Yok bence o sen burada enerjiksin sonra yanına gidiyorsun uykun geliyor diye düşündü ama Onunla alakası yok.
Allah Allah.
Gerçekten hepimiz sonradan uykusu geliyor. Yani, yani girdiğimiz zaman enerjik
E, mecbur.
Tabii ki de sonradan geliyor.
oluyoruz, düşüyoruz.
Gün sonuna enerji mi kalıyor yani?
E, tabii ki, hepimiz Öyle. Hepimiz de öyle. O onu anlayamadı.
Ve o figürleri yapmıyorsun artık. Normal dans. Onu da
Hayır sanki dün o kırmızı odada onları söyleyen aşk cümleleri kuran adam o değilmiş gibi davranıyor bir gün sonra böyle boğazıma dizerek.
Ve hep böyle, buna hep böyle denk geliyor.
Ona sinirleniyorum.
Fark ettiniz mi?
Allah hep güzel günlerimin arkasından bir azar yiyorum yani.
Evet. Bir şey oluyor, Bir şey oluyor.
Tut kardeşim bir kere de kendini tutuver. Söyleme bir şey. Zehir etme bana günaydını sabah yani.
Ekrana verir misiniz beni ya? Beni oranın ekranına verir misiniz rica etsem?
Üç güzel bir şey söylüyorsa beş kötü bir şey söylüyor. Ne diyeyim ben bu adama? Allah Allah. Yapmayacağım bir de mal gibi oturacağım. Baştan başa.
Canım benim, öyle konuşmaya benzemiyor işler.
Sabah da mal gibi oturacağım.
Dinle, dinle.
Sabah gelir gelmez mal gibi gireceğim. Tamam.
Dinle beni.
Senin istediğin gibi olacak her şey.
Demek ki sana bir şeyler yapılınca çok abartıyorsun bazı şeyleri, gevşekliğin tutuyor. Öyle dans etmeye benzemiyor bu işlere. Orada da konuşmaya da benzemiyor. Adam akıllı gelirsin karşımda konuşursun. Orada o değil. İlişkinde bir sıkıntı varsa boş boş konuşmayacaksın, karşıma geleceksin.
Boş boş konuşmak.
Yani Böyle...
Oradan konuşmakla olmuyor işler.
Arkandan
Sana adam akıllı geliyorsak sen de adam akıllı geleceksin.
Ne oldu bu kadar gerilecek yani?
Konuşmayacaksın oradan, ciddi söylüyorum.
Ben arkandan mı konuşuyorum?
Benim de sabrım var.
ne oldu diyor kızlar, ben de anlatıyorum.
Benim de sabrım var.
Ben milletle dertleşemeyecek miyim? Paşam sana mı soracağım onu da?
beni, beni gömerek dertleşemezsin, bu bir.
Hayır,
Ne alakası var? Kızlar sordu ne oldu sabah sabah diye onu anlatıyorum.
Mert
Öyle yükselerek yapmayacaksın bunu. Adam akıllı bir şekilde yapacaksın.
Ya yükselirim tabii ki de sabahın içine enerjimin içine. Tabii ki de yükseleceğim. Ona yükselme, buna sus Buse, şuna tepki verme Buse, olur.
Bak canım, canım benim. Öyle sabahları dans edip, eğlenip eğlenip geldiğiniz...
Dansını.
Ne? Duymadım, bir daha söyle.
Bir şey demedi ya.
Bir daha söylesene onu.
Yok o sinirlendi sadece bir an.
Onu bir daha söyler misin bana?
Söylemiyorum.
Söyle söyle, cesaretin varsa söylesene.
Yayındayız, söyleyemem.
Söylemişsin, bir daha söyle.
Tamam şu an çok bence.
Ya cesaretin varsa bir daha söylesene onu bana.
Tam şu an çok gerginsiniz. Yüz yüze böyle oturun, daha yüz yüzeyken daha iyi konuşursunuz.
Sakin. Sakin, sakin.
O da çok şu an gergin.
Sana diyorum, sana.
Gel bir hava alalım, gel.
Hayır, cesaretin varsa bir daha söylesene hadi.
Ya cesaret, pardon. Neyin cesareti?
Söylesene bir daha. Bir daha söyle.
Neyin cesaretinden bahsediyorsun?
Bir daha söyle.
Sen?
Tamam ya.
Ya sen neyi tehdit ediyorsun? Beni mi tehdit ediyorsun sen?
Bir daha söyle. Bir daha söyle.
Hayırdır?
Bir daha söyle. Bir daha söyle.
Neyi tehdit ediyor adam?
Bir daha söyle.
Cesaret Neyin cesaretinden bahsediyorsun sen?
Ağzından çıkanı bir daha söyle.
Tehdit etmiyor Buse.
E, küfür olduğu için söylemiyorum.
Tamam. Bir daha söyle.
Okey.
Küfürse bir daha söyle.
Sen duymuş gibi yap.
Söylemiştin ya zaten.
Korkum yok yani bir şeyden.
Vallahi canım korkun yoksa benden ötede duracaksın. Küfreden biriyle de benim işim olmayacak bu saatten sonra.
Hayır.
Haberin olsun, tamam.
Sanki hiç küfür etmiyorsun.
O sana küfür etmedi.
Yani öyle bir durum değil ki.
Ben sana bu zamana kadar adam akıllı geliyorsam adam akıllı geleceksin.
Yani sana değil o küfür.
Ben burada kendimi değiştirmeyi- bak.
Ben sana adam akıllı gelmedim mi? Nankör!
Adam akıllı gelmedi mi ben sana?
Diyor ki nazar değiyor size.
Ya ne biçim konuşuyor? Ben nasıl geliyorum? Günlerdir nasılım zaten?
Tamam.
Şu
Tamam.
Hayatımda olduğundan beri nasılım ben Mert, sen nasıl konuşuyorsun benimle?
tepkini bir kere törpüleyeceksin. Şu törpüleyeceksin şu tepkini. Tepkini bir törpüle.
Yeter ya!
Tamam.
İnsanım ben, insan.
Ben hayvan mıyım?
Tam
İnsanım. Sana hayvan
Nasıl konuşuyorsun?
dışarıda bir şey mi oldu?
muamelesi yapmıyorum ben. Sen bana yapıyorsun genelde.
O zaman tepkini büyütmeyeceksin.
Tepkini büyütme
Dışarıda bir şey mi oldu?
Bir sıkıntın varsa geleceksin burada konuşacaksın.
diyor hala.
Biz seninle ne konuştuk?
Ben kötü bir şey mi söyledim kızlar? Ben sabah
Dedikodu da yapmayacaksın kardeşim,
Hayır.
Dertleştik sadece bizim.
yapmayacaksın. Benim ilişkimin
olanı anlatıyorum.
Dedikodu değil, sadece morali düşük
dedikodusunu sen de yapmayacaksın.
Zaten sen milletin önünde yaptın yapacağını.
olduğu için.
Senin yaptığını anlatıyorum.
Bak benim karşıma geçip, benim karşıma geçip böyle dans etme dediğim şeyde dans etmeye devam edersen, hadi onu da geçtim artık bunlara eyvallah diyoruz bayağıdır.
Neyi zoruna gitti?
Ses çıkartmıyoruz. Her iyi şeyin ardından sen bu şekilde gelirsen kusura bakma ben de böyle olmak zorundayım.
Her iyi şeyin ardından ben böyle geliyorum. Hı? Boğazıma dizen sen değil misin?
Buse, fevri tepkilerin çok saçma, haberin olsun.
Burnumdan getiren sen değil misin? Ben mi geliyorum her güzel şeyin arkasından böyle? Ha?
Yaptığın şeylerden dolayı olabilir mi? Rahatlık geliyordur belki.
Aynen.
Demek ki garantiledikçe sana bazı şeyler daha rahat oluyor.
Aynen.
Aa, daha iyi.
Hı.
Böyle bağırarak da bir yere varamazsın, küfür ederek de bir yere varamazsın.
Hı hı.
E pişman olursun ama iş işten geçer, ben sana söyleyeyim.
O, o küfürü küfür olarak söylemedi Buse.
Yanlış kelimeleri yanlış yerde kullanıyorsun.
Ya. Bir an ağzını aç.
Lafa gelince yok busmer, busmer, busmer. Maşallah busmere bak, ağzından küfür eksikmiyor.
Mert o küfür sana etmedi kız bir an
Mert o küfürü sana...
Kime etti ya?
refleks.
Karşısında kim var ya?
Ama refleks olarak ağzından
Aynen.
Refleksine falan başlatmasın.
kaçtı.
Küfür falan edemez kimse kimseye.
Tam şu an bu Busman olayı ne alaka yani?
Ben burada bir tane ağzından kötü laf çıktı diye bir hafta boyunca özür diledim ondan.
Ama o da diler, bir şey olmaz.
Terbiyesiz.
Aa ama yani şimdi.
Ama Mert yani tepkin çok gerçekten.
Hadi.
Ama yani.
Yallah.
Bir yüz yüze görüşün Buse.
Bir şey mi dolmuş, ne olmuş anlamadım
Böyle uzaktan
Ben de diyorum
ki.
olmuyor.
Kız bilinçli etmedi ki yani
dışarıda bir şey mi oldu hayatım doldu.
Ya evet o dans etti, onu anlık sinirli o ben.
gayri ihtiyarı çıktı ağzından.
Evet.
Bu ne sinir yani?
Yüz yüze konuşun. Bak yüz yüze olunca böyle olmaz.
Normalde dans etti, bir şey yapmadı.
Kız nasıl
Ben de
Yani bu kadar
bağırdı
onu diyorum yüz yüze
aptal dans ederken ne
ya?
var.
yapacak kız?
Ama şey orada diyor ki kıza gevşiyorsun falan dedi. Kız da sinirlendi yani. Gevşediği falan da yok ayrıca. Ha şımarsa da şımarabilir. İnsanın erkek arkadaşı bir sürpriz yapınca şımarıyorsa da şımarabilir. Bunun kötü
Aa, olur mu
Tabii ki de.
bir şey yok.
canım, ne haddime benim. Paşam ne derse o olur tabii ki de. Ne haddime benim. Şımarmak benim hiç hakkım mı arkadaşım? Lütfen yani.
Dışarı çıkalım mı?
Üf, çıkmayacağım bir yere ya. Ağlamayacağım da zaten.
Yok, ağlayacak bir şey yok. O, oturur çözersiniz yani. Çok fazla yükseldiniz birbirinize.
Çözmek istemiyorum.
Evet ya, şok oldum.
İşte ufak bir yanlış, o anki ağızdan fevri çıkış. İşte böyle Bazı, ben de duymadım da işte.
Ne dedi ki Buse, ben anlamadım.
Ya da sevdiği adama küfür mü eder abi?
Sen duydun mu?
O da işte havayı, havaya etmiştir işte.
Görkem sen duydun mu?
Ya hayır, Buse'den bir de beklemiyoruz ya, o yüzden şaşırdık.
Havaya etmiştir.
Ben bir şey duymadım çünkü.
O da
Merdivenden inişine mi takıldı oynayarak Mert? Orayı kaçırdım ben.
Evet.
Benim anladığım kameraya geçip galiba işte o istemediği figür. Aslında kimsenin istemediği figür herhalde buradaki şeylerden de.
Olabiliyor böyle ilişkilerde yanlış şeyler. Havaya küfür et. Yoksa Mert'e küfür edecek bir adam değil. Mert de zaten böyle yükselecek bir şeydi. Hani oluyor yani böyle şeyler abi, yapacak bir şey yok. Ne diyeyim? Ama bu kadar ilk defa böyle sert konuştular
Bugün Prigala kaça biter?
Evet.
birbirine. Değil mi?
Ben ilk defa görüyorum.
Aynen.
Barışırlar ya.
Barışırlar, barışırlar.
Yüzde yüz. Bir şey olmaz yani.
Duvara yanaş, öyle yürü. Duvardan da yürü, duvardan, duvardan.
Bak bugün kaça biter Prigala?
Bir şey sanki bir şey sinirliymiş de patlamış gibi değil mi?
Nazar değdi bak.
Evet
Ya bu zaten bunlar bir şey kutluyorlar.
Biz burada dedik,
Ertesi gün bir şey oluyor.
Aynen.
biz burada dedikodu
Bizde de böyle oluyor.
Sizde de
yapmıyorduk ki ama burada
Gerçek,
oluyor, evet.
olayı anlattın sen.
gerçekten.
Burada konuşmasına sinir olmuş.
Beyza şuradaki takla nasıl nazar değdi? Düşüyordu kız.
Evet, gerçekten doğru.
Gerçekten nazar çok
Ben de
Evet, evet.
değiyor.
inanıyorum ya.
Ondan dün siz çok böyle iyiydiniz, çok tatlı gözüküyordunuz, nazar değdi. Gerçekten. Bir sakinleşin. Yüz yüze konuşunca çözülecek bak.
Ben gayet sakinim zaten.
Yüz yüze olunca böyle olmuyor. Şimdi buradan uzaktan...
İstemiyorum konuşmak.
Şimdi bu yükselecek, o yükselecek, ona
Ben bugün asla muhatap olmak
Aynen.
kırıcı sö-
Bir
istemiyorum.
sözler söyleyecek.
sakinleşsinler. Sonra biri gelsin.
Çünkü bu
Yüz yüze konuşun,
Asla muhatap olmak
tartışma oraya
bitti.
istemiyorum.
doğru gidiyordu yani.
Hayır deme öyle. Şu an sinirli olduğun için böyle söylüyorsun.
Hı. Yok. Şu an bugün asla görmek istemiyorum.
Tamam, bir on on beş dakika bir sakinleş. Lara. Salıncağa götürsene. Bu salıncak
Gel salıncağa gidelim.
Aşkım şu an kalkmak istemiyorum cidden.
Bunu niye çıkardın? Hemen de. Hemen de bunu çıkar.
Hemen de.
Hemen de kız ben neler yaşadım bir dur ya Allah aşkına.
<laughs> Dur ya.
Allah Allah. Neyse ilişkiler de hep iyi gitmek zorunda, birazcık kötü gitsin. Ne olacak? Daha birbirine bağlanacaklar.
Azıcık nazar çıksın.
Ama nazar çıksın.
Aynen. Evet. Sadece o da gerilmiş bir şeylere, öyle düşün. Sen de gerildin.
Ya neye gerildi?
İşte bilmiyoruz. Vardır kafaya
Ya neye gerildi yani?
Belki yanına gelince anlatacaktı,
taktığı.
Ben nereden bilebilirim bir şey gerildiğini?
bir anda sana patladı.
Bir yüz yüze gelince bana söylüyor, yüzüme gelince söylüyor, yüz yüze gelince sen de bana söyle.
Doğrudur. Doğru bulmuyorum. Çok zaten yükseldi.
Sonra ben yine umursamaz davranırsam gel yap yapacağını.
O dans, danstan da değil mi?
Ben daha sabah körü ne yaptığımı bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Gelmişsin ben eğleniyorum kendi kendime diye şurada zehir zıkkım ediyorsun bana ya. Bir de arkamdan konuşmayacaksın diyor ya kardeşim, zaten milyonlar önünde yapmışsın yapacağını. Ben olanı anlatıyorum. Neyi anlatıyorum ben de zoruna gidiyor?
Kötü bir şey demedim. Kötü bir şey demedim.
Ay erkek milleti değil mi? Ne yaparsan daha fazlasın, daha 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 doymadılar dahalara. Doymadı. Ne yaparsam olmayacak zaten.
O bir şey bence arkada bir şey şey oldu da.
Hakikaten yok bir şey. Ey, bana mı patlayacak?
Ha işte sana patlaması da yanlış. Onu çözmemiz gerekiyor.
Benim de yaşadığım bir sürü sinir stres şeyi var. Çok mu mutlu bir dört dörtlük hayatımız var?
Ben o kadar tartıştım, bu derece hiç görmedim bu derece tartıştıklı.
Ben ilk kez bu kadar gergin gördüm.
Terbiyesiz falan.
Ben Mert'i ilk defa böyle bir sinirle
Ha?
Ya biz onun dedikodusunu yapıyormuşuz gibi hissetti.
gördüm. Bilmiyorum.
O yüzden böyle gerildi
Evet.
Hayır.
ama dedikodu yapmıyoruz ki.
Olabilir. Ya bilmiyorum, anlayamadım.
Acaba bizim kaçırdığımız bir şey mi var? Bir şey mi dedik?
Yo burada konuştuk. Kız hiç ters bir şey söyledi mi hani öyle çok sinirlenecek?
Yani hani şey dedi ya, işte üç mutlu ediyor, beş söylüyor falan. O da ona alınmış olabilir. Hani öyle görmüyorsa kendini şey olarak.
Görmüyor canım. Noksan hiçbir şeyini görmediği için bu haldeyiz zaten.
Yo, haliniz çok güzel maşallah.
Aynen.
Olur böyle tartışmalar.
Olur böyle. Bu
Ne
Aynen
kadar da
Evet.
Tuzu biber.
öyle.
Ee, ne olacak
Evet evet. Bence Mert sinirleri gidince hatasını da
Aynen, o gelir buraya
Evet, evet.
anlayacak bence. Çok yükseldi.
Sorun olmaz.
O birazcık da üzerindeki bu şey eklenince istemeden söylediğin kelime ona da iyice takıldı şu an.